Herkese merhaba Yeşil Robot izleyenleri, fark ettiyseniz bu kanalı bu hafta bayağı bir video attık. Çünkü gündem yoğun ve anlatacak bir sürü maddemiz var. Bugünkü konumuz Türkiye'den bir telefon olacak. Türkiye'den bir telefon mu? Nasıl ya dediğinizi duyar gibiyim. Xiaomi Redmi dokuz C'den bahsediyorum. Xiaomi Avcılar'da fabrikasını açtı ve şu anda da görüntüleri görüyorsunuz. Bu görüntüler bizim ekibimiz tarafından çekildi. Peki Xiaomi Redmi dokuz C Avcılar'da üretiliyorsa, Avcılar'da buraya yarım saatse neden bu telefonu kutusundan çıkartıp ülkemizde üretildiği için daha uygun fiyatlı olan ve bizim ülkemizin imzasını taşıyan bu telefonu kutusundan çıkarmıyoruz dedik ve telefonu Teknoway'den istedik. Teknoway bizlere bu telefonu temin etti. Eğer onlara da ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Sizlerle beraber gelin kutuyu açalım ve Türkiye'de üretilen uygun fiyatlı bu telefon özellikleri neler yakından bakalım. Evet, jelatini çıkartıyorum. Bu telefon uygun fiyatlı bir telefon dediğim gibi. Xiaomi'nin Redmi dokuz C modeli ve altmış dört gigabaytlık versiyonu iki bin altmış dokuz liraya bulabiliyorsunuz. Bence bu uygun bir fiyat değil. Yani en azından bu telefon için değil. Türkiye'de de üretildiğini düşünürsek fiyatın daha da düşmesi gerektiğini söyleyeyim. Sizlerle beraber şöyle bir kutuyu açayım ve neler çıkıyor sizlere göstereyim. Kutu bu arada nazlı. Hani bildiğin gelini almaya çalışmışım da gelin kapıdan çıkmıyormuş gibi. Bu örnek nereden aklıma geldi bilmiyorum ama bayağı ilginç oldu. Gördüğünüz gibi telefon karşımıza çıktı. Şöyle hemen çıkartıyorum ve Redmi dokuz C'nin hangi rengi elliymiş? Arkamızdaymış. Ve bakın burada ne diyor? Made in Turkey Avcılar diyor. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu Teknoway'in şakası olabilir diyor. Şu anda bilmiyorum. Hani hiçbir şekilde bana bundan bahsetmedi ama böyle bir şey geleceğini de düşünmüyorum. Büyük ihtimalle Teknoway bizlere böyle bir sürpriz gerçekleştirdi. Buradan da Teknoway'e tekrar selamlarımı göndereyim. Arkası çok güzel. Onu bir söyleyeyim yani. Arkayı bayağı beğendim. Hemen kutuda çıkanlara da bir bakalım neler var neler yok diye. Buradaki adaptöre baktığımız zaman on watt gücünde bir adaptör görüyoruz. Uygun fiyatlı telefonlarda genelde şarj yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Burada ne görüyoruz? Bir micro U S B görüyoruz. Micro U S B bence artık olmaması gereken detaylar arasında ama çok giriş segmentinde bir telefonla karşı karşıyayız. E bari kulaklık da çıksın madem Türkiye'de üretiliyor. Hani Türklere özel diyor ve ama çıkmadı. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? <laughs> Ya şunu da çıkarmak istiyorum Teknoway ya. Aa çıkmıyor. Aa basmış Teknoway bunu buraya. Ya Teknoway ne kadar ilginçsin ya. <laughs> Burası şey değil, bir kağıt falan değil, bildiğin direkt üstüne basmış. Gelin bir de telefonun özelliklerini içini açalım ve yakından bakalım. Telefonu hemen açalım. Gördüğünüz gibi Xiaomi'nin en yeni arayüzlerinden bir tanesiyle telefon bizleri karşılıyor. Şimdi ekrandan ve diğer detaylardan bahsedeceğim ama önce şu kurulumu bir hızlıca atlamak istiyorum. Aa Türkçe atladık mı? Evet. Xiaomi nerede olduğunu biliyor. Avcılardan buraya geldiğini biliyor ve geldiği yeri unutmadığı için de Türkiye ile hemen başlıyor gördüğünüz gibi. Tabii işin şakası bir yana büyük ihtimalle Çin'den gelseydi de hemen Türkçeyi görecektik. Hemen şifreyi girmiş oldum. İşin şakası bir yana tabii ki Çin'den de gelseydi büyük ihtimalle nereden gelmiş olduğunu tahmin edecekti. Hemen şu sözleşmeleri de okuduğumu ve Çin'e her şeyimi verdiğimi belirteyim.
Şimdi telefon hafif ağır bir telefon, onu söyleyeyim. Yani telefon çok büyük değil ama ağırlık bir telefon olduğunu belirteyim. yüz doksan altı gram gibi bir ağırlığı var ve onu çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Telefon büyük ihtimalle kılıf takıcı on milim, on bir milim falan olacak ve bu da biraz kalın bir telefon kullanacağımızı gösteriyor. Burada ekran açılırken ekrandan bahsedeyim biraz. Ekran altı nokta elli üç inç büyüklüğünde, yani şuradan şuraya komple büyük bir ekran diyebilirim. Yani küçük bir ekran kesinlikle değil. Çok büyük de bir ekran yok. yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel çözünürlüğü görebiliyoruz. Yani ben buradan bakınca anlıyorum, oradan bakınca anlaşılıyor mu bilmiyorum ama I P S L C D bir ekranda karşılaşmak mümkün. Ve buradaki işte gördüğünüz gibi alt taraftaki çerçeve kalınlığı, yan taraftaki çerçeve kalınlığı derken ekran kasa oranımız da yüzde seksen birlere kadar düşmüş. Şimdi aslında bu iyi bir şey çünkü şuraya eliniz değdiği zaman ekranı yanlışlıkla kontrol etme gibi olanak yok ama şuralar biraz daha zayıflatılabilirmiş. Buradan avcılardaki fabrikaya mesajımı göndereyim. Şimdi Google hesabına girdim. Kuruluma devam edilsin mi diyor. Hayır, etmek istemiyorum. Kurulumun diğer devamında zaten işte Google Asistan'ı kurayım mı, onun bu yapayım mı, temayı değiştirmek ister misin gibi incik boncuk bir sürü bana soru soracak. Şu anda da sonra tuşlar gerçekleştiriliyor. Telefon açılır açılmaz hemen sizlere işlemden bahsedeceğim. Bakalım arayüz akıcılığı da nasılmış. Burayı atlamamamız gerekiyor. Parmak izi ne kadar hızlı ona bir bakmak gerekiyor. Xiaomi'nin her seferinde sinir olduğumuz, anladığımı yani beş saniye içerisinde anlıyormuşum herhalde okuduğumu. Hiç sevmiyorum Xiaomi'nin bu özelliğini. Şöyle hemen bir yana çevirelim ve basmaya başlayayım. Şöyle arka tarafa basıyorsunuz. Hızlı gibi. Evet, bitti. Bayağı hızlı okuttu bak. Aa, yanlışlıkla geri geldim. Hayır, Xiaomi'nin Cloud'unu kullanmak istemiyorum lütfen ya. Hadi telefonu kuralım. Bu sefer niye bu kadar uzun sürdü?
A few moments later.
Arkadaşlar Allah'a şükürler olsun. Yani Aykut abi bile isyan etti. Normalde çok sakin bir insandır ama telefon neden bu kadar yavaş kurulduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Xiaomi Redmi dokuz C bayağı nazlandı avcılardan geldiği için herhalde. Ne yapacağım? Dediğim gibi hemen şöyle bir telefonun akıcılığını, ne kadar hızlı çalışabildiğini sizlere göstermek istiyorum. Buradan hemen ayarlara kayalım ve telefon hakkında kısmına gelelim. Neyle geliyor telefon? Biraz önce de söylediğim gibi M I U I on iki nokta sıfır nokta bir ile karşımıza çıkıyor. Bir güncelleme var mı diye hemen hızlıca bir bakalım. Şu anda kararlı sürümü kullanıyormuşuz. Evet, bayağı bir güncelleme gelmiş. Yaklaşık dört yüz elli iki megabaytlık ve optimizasyon işlemleri gerçekleştirilmiş. Bu telefona performans testi yapacağım Antutu. Şu sistem güncellemesini yaptıktan sonra yapmam daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Android sürümün on olduğunu görebiliyoruz. Android on bir güncellemesi gelse bile bu telefonda ne kadar faydalı olur bilmiyorum. Çünkü bu telefon içerisinde MediaTek Helio G otuz beş işlemcisi kullanılıyor. Bu da giriş seviyesi bir işlemci olarak karşımıza çıkıyor. Telefonu kullanırken, oyun oynarken sizleri mutlu da edebilir, mutsuz da edebilir. Merak edenler için gelin şu telefonla biraz oyun oynayalım. Bakalım bizlere nasıl bir deneyim sunuyor. Hem de performans testine de göz atalım.
Şimdi oyun ve performans testiyle alakalı detayları gördünüz. Telefon dediğim gibi giriş seviyesi bir telefon. Çok mantıklı, hani seç, böyle yüksek hızlı oyun beklememek gerekiyor. Zaten nasıl oyun oynatacağını da az çok hepiniz tahmin edebiliyordunuz. Sıradaki konu kamera. Kamera ile alakalı önden fikir söyleyemiyorum. Çünkü Xiaomi bazen çok ciddi derecede şaşırtabiliyor. Arka tarafa şöyle bir çevireyim, beraber bakalım. Bu arada Teknoway'in yazısı da bayağı ilginç duruyor. Arka tarafa baktığımız zaman burada on üç megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram değerinde bir ana kamerayı görebiliyoruz. Makro kameramız var iki megapiksel çözünürlüğünde ve derinlik kameramız da var. O da iki megapiksel çözünürlüğünde. Eğer bu telefonu şu anda gördüğünüz arka kamerasıyla video çekmek isterseniz de ne yapıyorsunuz? Full H D otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. altmış olsaymış daha iyiymiş. Hatta yani dört K otuz beklemiyordum ama Full H D altmış F P S video çekmesi benim için oldukça önemliydi. Ve burada da ön kamera var. Hemen ön kamerayla ilk fotoğrafımı çekineyim. Evet, Aykut abi hemen geldi bak. <laughs> Biraz sarıyız ama sanki. Niye? Ha, hal...
Evet, biraz doygun bir renkler var.
Evet, basıyorum o zaman. Hazır mısın? Yatay çekeyim de şöyle tam görelim. Kedilere fotoğraf çekiniyor ya, onlar gibi olduk. Ön kameraya baktığımız zaman burada beş megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayla karşılaşmak mümkün. Hemen şöyle bir video tarafına gelelim. Video tarafında da yine hüsranla karşılaşıyoruz. Ve aa, videoya gelemedim. Bak biraz bekletti, bu hoş değil. Bu hoşuma gitmedi. Full H D otuz F P S yine videolar çekebiliyoruz. Hatta gelmişken arkayı da gösterelim. Burada da Full H D otuz F P S çözünürlüğü görebiliyoruz. Makro kamerayı da görebiliyorsunuz. Burada makro kamerayla da videolar çekebilmek mümkün. Makro kamera ne işe yarayacak? Hemen şöyle mesela yaklaşayım. Şöyle yatağa çevireyim ki tam ekrana verebilelim hatta. Şu anda makro kamerayla kutunun en uçlarına doğru gidebiliyoruz. Yine aynı şekilde fotoğraf çekerken de farklı modları deneyebilirsiniz ya da daha fazla kısmından burada işte hızlandırılmış çekim, kısa çekim gibi modları görebilmek mümkün. Gece modu benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla yok ama makro kamerayı falan direkt olarak görebiliyorsunuz. Gelin bir de bu kamerayla çekilmiş fotoğraf ve videolara yakından bakalım.
Telefonun ön kamerayla nasıl fotoğraf çektiğini, pardon video çektiğini merak edenler için de bu videoyu çekmek istedim. Etrafta hafif bir gürültü var ve yavaş yavaş hava kararıyor gibi. Benim buradan gördüğüm kadarıyla böyle yüzüm bir sarardı sanki ama yorum tekrar sizin.
Şimdi telefonla alakalı birçok detaya bakmış olduk. Ne yapacağız? Şimdi sıradaki konu şu olacak. Bu telefonun içerisindeki batarya ne kadar büyük? Hemen şöyle bir batarya menüsüne girmek istiyorum. Bu arada kurulumlar gerçekleşiyor ve arka tarafta da işlemler var ama dediğim gibi telefon çok giriş seviyesi bir telefon ve bence yakın zamanda da bu telefon daha da hızlı bir hale gelecektir. Buradan pil ve performans kısmına geliyorum. Şu anda görmüş olduğunuz arayüzdeki yirmi sekiz saat otuz beş dakika gerçek olabilir. Çünkü telefonun içerisinde beş bin miliamper gibi büyük bir batarya var ve bu batarya bence siz bu telefonu kullanmaya başladığınız zaman direkt olarak size uzun saatler boyunca yetebilecektir diye düşünüyorum. Eğer şarj etmek isterseniz de on watt gücündeki adaptörle tahminen bir buçuk saat içerisinde şarj olacak. Eğer telefon incelemesi gelsin isterseniz, daha detaylı bakalım isterseniz ya da videoyu beğenirseniz kanala abone olabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi telefon bu şekilde. Şöyle biraz ana menülerde gezelim. Yukarıdan aşağıya kaydedelim. Sizlere detayları göstereyim. Ekran kaydetme, yansıtma, ultra pil tasarrufu gibi, işte titret gibi buradan hızlı ayarlara ulaşabiliyorsunuz. O bildiğimiz aslında Xiaomi'nin arayüzü burada direkt olarak karşımıza çıkıyor. Bu arka taraftaki duvar kağıtları bizim için çok önemliydi. Bu yeni arayüz tanıtılırken gerçekten çok fazla mutlu olmuştuk. Hemen şöyle bir kişiselleştirelim. Buradan direkt olarak istediğiniz duvar kağıtlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu neymiş? Şöyle bir bakalım. Evet, bunlar da yalnız premium diyor. Para mı vereceğiz? Bunlar büyük ihtimalle başkalarının buraya koyduğu işte duvar kağıtları. Siz Xiaomi'ninkini hani ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Telefon hakkında benim ilk fikirlerim bunlardı. Tabii ki giriş seviyesinde olduğu için çok tavsiye edeceğim bir telefon değil. Çünkü baya baya giriş seviyesinde. Benim inancım, eğer telefon almak istiyorsanız iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira fiyat segmentinden başlayan Redmi Note dokuz serisiyle başlamanız. Eğer Xiaomi alacaksanız bu telefonlar artık baya bir giriş seviyesi kalıyor ve hani uzun vadeli değiller. Çok ihtiyacınız varsa alınır mı? Kesinlikle alınmaz değil. Hemen şöyle bir par- parmak izini bir kere basacağım ve çekeceğim. Basamadım, bulamadım. Alışmak lazım. Bir daha deneyeceğim. Söyleyeceğim dokundurduğum zaman. Dokundurdum. Evet, bir titredi. Bir daha dokundurdum. Evet, bu sefer buldu. Bu da çok hızlı değil. Dediğim gibi gidip Redmi Note dokuz serisiyle bence Xiaomi'ye başlamak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ben fikirlerimi söyledim. Fikirleri söyleme sırası sizde. Lütfen yorumlarda bu telefon hakkında fikirlerinizi yazmayı, ne umut ediyordunuz, ne buldunuz, bu gibi düşüncelerinizi de yazın ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.